Bu video çalışmamızda, bilgisayarımızda emojileri program veya uygulama yüklemeden nasıl kullanabileceğimizi anlatacağız. Örnek çalışma için, yazı içi emoji kullanacağım Microsoft Word belgesini açıyorum. Sizler, e-posta gibi ya da benzeri diğer iletişim araçları uygulamalarını da açabilirsiniz. Emojileri açma klavye kısayolu için, klavyeden Windows ve nokta tuşlarına basıyoruz. Bu klavye kısayolu, Windows işletim sistemi tarafından desteklenen bir emoji penceresini açacaktır. Emoji penceresi açıldığında, çeşitli emojileri, gifleri, simgeleri ve hatta kaomojileri içeriğinize ekleyebilirsiniz. Ayrıca, üst menüdeki ikonlara veya ok simgesine tıklayarak liste seçeneklerini genişletebilirsiniz. İstediğiniz emojiyi seçmek için sadece üzerine tıklamanız yeterli. Seçtiğiniz emoji, belgenizin veya e-posta içeriğin ilgili bölümüne eklenir. YouTube videosuna emoji destekli yorum yapmak isterseniz, klavye kısa yolunu kullanmadan, adres çubuğuna sağ tuşa basarak, açılan ekrandan emoji sekmesine de ilerleyebilirsiniz. Bilgisayarınızda programsız bir şekilde emojileri kullanabilir, metinlerinizi ve yorumlarınızı daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.